Evet arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde okumuş olduğumuz makamın nasıl bir karaktere sahip olduğunu, hangi namelerin bu makamla özdeşleştiğini ve hangi notaları ve nameleri yaparsak uşşak makamını yapmış olacağız. Bunları basit bir şekilde, herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada demiştik ki la, la karar. Sol, la, bu aklu fikriyle. Arkadaşlar bu kısımda toplam dört tane notaya bastık. Sol, la, si, do, do, si, la, sol, la. Arkadaşlar bu dört notayı kavradığınızda uşşak makamını rahatlıkla bir şekilde yapmış olacaksınız demektir. Tabi bunlara ek olarak sol, la, si, do, re, re sesini de katalım. La, si, do, re, re, do, si, la. Dört nota. Bu dört notayı anladığınızda, kavradığınızda uşşak makamını yapabileceksiniz demektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. La karar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın do'ya değdik. Me, do, si, la. Yine la karar verdik. Devam ediyorum. Elhamdülillahi derken arkadaşlar ne yaptık? Re, do, si, la. Bunu öğrendiğiniz zaman arkadaşlar bu beş sesi uşşak makamında artık siz de bir sure okuyabileceksiniz. Namazlarınızı bu makamda kıldırabileceksiniz demektir. Veya arkadaşlar birisi okuduğu zaman aa bu uşşak makamı diye anlayabilirsiniz. Yani arkadaşlar uşşak makamını okuyacağınız zaman öncelikle bu ilahiyi aklınıza getirin. Bu ilahiyi içinizden bir mırıldanın. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu şekilde mırıldanın beyninizden, zihninizden veya dediğim gibi mırıldanarak da bunu aklınıza getirip o şekilde aşrı şerif veya namaz kıldırırken bu makamda okuyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela çıktınız ezan okuyacaksınız. Rey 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 la la kararı buldunuz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Oktavına çıkmış olduk. Yani la la. Hani Maliki Yevmiddin'de arkadaşlar bir yükseldik ya, işte orada uşşak makamının oktavını gösterdim. Yani la kararın sekiz nota yukarısındaki la'yı size gösterdim. O şekilde okudum. Özellikle bunu yaptım. Çünkü burada ona değinmek istedim. Arkadaşlar ton farklı ama nota aynı. Unutmayalım. Yani bir oktav üstünden oku dendiğinde aynı sesin bir oktav üstünden okuyacağız demektir. La, la, la.
Bu da iki oktav olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ki daha iyi anlaşılsın, daha iyi kavrayın. Şimdilik bunları bilelim, yeterli. Sonraki derslerimizde çok daha ayrıntılara gireceğiz. Farklı ilahiler meşk edeceğiz. Yavaş yavaş işi zorlaştıracağız. Ama inşallah faydalı olacağını düşünüyorum. Herkes kendi istidatına göre alacağı pek çok nokta olacaktır. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Şimdi arkadaşlar Uşşak makamıyla özdeşleşmiş birkaç nameyi sizlerle paylaşacağım. Bu nameleri de çokça dinleyerek zihninizde, dimağınıza kaydedersiniz ve yeri geldiğinde bu nameleri de yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine şu ayrıntıyı da söyleyeyim. Herhangi bir sureyi bir makamda okumak için sadece bir ilahiyle yetinmememiz lazım. Aynı makamda farklı farklı pek çok ilahiyi arkadaşlar meşk etmemiz, öğrenmemiz lazım. Kulağımız o makamın nameleriyle dolsun ve sadece birkaç nameye bağlı kalmayalım. Çok daha farklı, çok daha güzel aynı makam içerisinde nameler yapabiliriz. Bunu da bir dipnot olarak söylemiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Genel olarak başlangıçta arkadaşlar karar sesiyle bitirilir. Ya çok name yapılmaz. Hele ki Eûzü Besmele'de çok nameye boğarak makam yapılmaz. Sade başlanır. Yine birinci ayette karar sesiyle devam edilir.
Errahmanirrahim.
Yine uşşağın içerisindeyiz.
Maliki yevmiddin.
Tabi arkadaşlar yapmış olduğum makamın içerisinde bazen bayati ve uşşağın kardeşleri dediğimiz bazı makamlara da değinmiş oluyorum. Ama bu namelerle kulaklarınız dolsun, bu nameleri bilin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Ra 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 ray.
İhdinas sıratal müstakim.
Genel olarak arkadaşlar bu name de meyan açma dediğimiz, ben bu ayetten sonra yükseleceğim, meyana çıkacağımın bir işaretidir aslında. Şu name, tekrar yapıyorum. Rey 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 rey. Karar. Rey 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 rey. Bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz ama genel manada bu çerçevede nameler yaparak karar sesini verirsiniz ve bundan sonra meyana çıkarsınız.
Maliki yevmiddin.
Ne yaptık arkadaşlar? Okumuş olduğumuz la kararın bir oktav üstüne çıktık. Yine uşşak makamında devam ediyoruz.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Yine arkadaşlar bu namede uşşak makamıyla özdeşleşmiş bir namedir. Bu nameyi de çok dinleyerek öğrenebilirsiniz.
İhdinas sıratal müstakim.
Bu name de çok sevdiğim bir namedir. Bunu da yapabilen arkadaşlar yapsınlar.
Sıratallezîne en'amte aleyhim.
Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Bitirirken de artık arkadaşlar birkaç nota yukarıdan doğru böyle gelerek la kararına varırız.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Evet arkadaşlar, Uşşak makamında sizlerle Fatiha suresini okuduk. Elimden geldiğince dikkat edilmesi gereken ayrıntıları, hususları anlattım. Uşşak makamının içerisinde nasıl kalırız, nasıl bu makamda bu sureyi okuruz ve yine bu makamla özdeşleşmiş bazı nameleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Dersimiz bugünlük bu kadar. Arkadaşlar dersi bitirmeden önce bir hususu hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayalım ki videolarımız daha fazla insana ulaşsın. Kur'an'ı doğru ve güzel okumak isteyen herkes bu derslerden faydalansın. Ve siz de bu güzelliğe, bu hayra vesile olmuş olun. Sizin hanenize de sevap yazılsın inşallah. Ve Cenab-ı Hak bu yapmış olduğumuz dersler hürmetine, Kur'an'ın hürmetine tüm sıkıntılarınızı gidersin. Borçlu kardeşlerimizin borcunu ödemesine vesile olsun. Hasta kardeşlerimizin şifa bulmasına vesile olsun. Bu Kur'an sofrasında Rabbim hepimizi daim eylesin. Allah'a emanet olun.